Bir sürü şirketimiz oldu gördüğünüz gibi. Bayağı fazla şirketimiz var. 11 pet takılıyoruz. Kaykayımızı da göstereyim Yunus'a. Hemen Yunus'cum basalım. Şöyle.
Yok artık.
Bakın ne kadar güzel.
Evet arkadaşlar. Ve bu kadardı.
Siz de şirket kazanmak istiyorsanız gerçekten Roblox olanlar alabilir sadece. Sadece bakın ne güzel. Oo, biz bize istek atıyor. Evet diyelim bakalım. Kimsiniz kardeşim? Evet. Bir şey var mı? Oo, oo, güçlü bitmiyor gördüğünüz gibi. Bizi pek şaşırtamadı.
Ve bedavaya bir şekilde alabiliyor.
Gördüğünüz gibi işte bu gerçekten değil, yabancı birisi ve bize gördüğünüz gibi iki tane hücret hediye etti sağ olasın abi. <laughs> Niye verdiği hiç bilmiyorum. Muhtemelen açar mısınız?
Açalım.
Açalım bakalım ne çıkıyor. Açalım bakalım ne çıkmış. Aç. Oo! Ya, yaşandı yani. Yani çok da şaşırmamıza gerek yok. Yani hücreti bir yandan var aslında biraz. Birazcık da olsa bilmiyorum. Yani. Bakalım ne çıkıyor bu sefer. Oo, fena. Oo, golden çıktı. Fena. Bir tık çıksa fena.
Adamlar.